Teşkilat dizisinde Milli İstihbarat Teşkilatı'nda kıdemli istihbaratçı olarak oynayan ve bin dokuz yüz seksen dokuz iki bin yılları arasında yayınlanan ve en uzun soluklu Türk dizilerinden biri olan Bizimkiler dizisinde Ali karakterini canlandıran Atılay Uluışık, H G Haber YouTube kanalına gazeteci Hüseyin Gezgin'e dizinin yeni sezon hakkında açıklamada bulundu. Yeni sezonda bambaşka teşkilat çıkacak ama şu anda ne olacağını biz de bilmiyoruz diyen Teşkilat dizisinin oyuncularından Atılay Uluışık, şu anda senaristlerimiz yeni öykü kurgusu üzerinde çalışıyorlar. T R T bir'de yayınlanan Teşkilat dizisi üçüncü sezonunda ilk iki sezonunu aratmayacak dedi. H G Haber YouTube kanalına özel açıklamada bulunan T R T bir'de yayınlanan Teşkilat dizisinin Sermet'i bin dokuz yüz seksen dokuz iki bin iki yılları arasında yayınlanan ve en uzun soluklu Türk dizilerinden biri olan Bizimkiler dizisinde Ali karakterini canlandıran Atılay Uluışık diziden ayrılanlar oldu. Kadronun büyük bir kısmı devam ediyor. Diziye yeni katılan oyuncular da olacaktır. Ağustos ayı gibi çekimlere başlarsak Eylül gibi Teşkilat dizisi üçüncü sezonda da seyirciyle buluşacağız dedi. Teşkilat dizisinde ben devam ediyorum diyen Atılay Uluışık, ekranlarda buluşacağız Teşkilat izleyicisiyle dedi. Atılay Uluışık ayrıca şunları söyledi.
Ee, yeni sezonda bambaşka bir teşkilat çıkacak ama ne olacağını e, biz de bilmiyoruz şu anda. Çünkü en son bir patlamayla teşkilat sezon finali yaptı. Şu anda senaristlerimiz yeni bir öykü kurgusu üzerinde çalışıyorlar. Ee, yani teşkilat üçüncü sezonda da e, ilk iki sezonunu aratmayacak, hatta çok daha güzel e, bölümleriyle izleyiciyle buluşacak ama nasıl devam edeceğini şu anda biz de bilmiyoruz.
Ee, aynı kadroyla mı devam edecek?
E, ayrılanlar oldu, ayrılanlar oldu ama e, kadronun büyük bir kısmı devam ediyor. Aramıza eklenen yeni oyuncular da olacaktır. Onların hepsi e, kısa bir tatilden sonra bir çalışmaya başlayacağız. Ağustos ayı gibi çekimlerine başlarsak Eylül'de de seyirciyle buluşacağız.
Peki yeni sezonda hayranların sizi tekrar görebilecek mi teşkilat dizisinde?
E, ben devam ediyorum, devam ediyorum. E, ekranlarda buluşacağız teşkilat izleyicisiyle.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.